Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Goon RDA'nın klon versiyonunu tanıtmak istiyorum. Tellemesini, pamuklamasını, kullanımdaki kolaylığını, kendimce yaşadığım kullanım kolaylıklarını anlatmak istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Elimdeki klon bir Rda. Şöyle göstereyim. Türk malı logosu var arkadaşlar. Yani birebir Goon'la aynı ölçülere, aynı yapılara sahip. Şöyle göstereyim. Şöyle hava kanalı her iki tarafta da mevcut. Şöyle üstten çektiğim zaman açılıyor. Bu hava kanalını şu şekilde çevirerek ister teke düşürüp ister şöyle tek kanal yapabiliyoruz. Tek kanalın birini açabiliyoruz veyahut da iki kanalı birden açık hale getirebiliyoruz. Şöyle çevirdiğimiz zaman şöyle kanalın biri kapandı. Diğer kanalı açabiliyoruz. İçinde şöyle bir mekanizması var. Arkadaşlar şu dış çeperi tutup şuradan çevirdiğim zaman rahatlıkla çevriliyor. Gelelim şimdi tellemesine, pamuklamasına. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çift telli olarak da kullanılabiliyor. Tek telli olarak da kullanılabiliyor. Bunun güzelliği tel bacaklarının girdiği yuva gayet geniş olduğu için istediğiniz telleri kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle performans teli diye özel sarım teller var. Gayet geniş bacaklı. Bu telleri şu atomizerde misal kullanamıyorum. Zeus X'te sığmıyor tel yuvasına. Ama bu RDA'da bunları çok rahat kullanabiliyoruz. Yani o avantajı var. Şöyle geniş kalın bacaklı. Onun dışında şöyle normal benim severek kullandığım Zeus X'te kullandığım teller. Bir tık buna nazaran bir tık kalın teller.
Gördüğünüz gibi tellerin hepsini kullanabiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi istediğiniz teli kullanabiliyorsunuz. Tel yuvasının çok geniş olması dolayısıyla. Şimdi size teli göstereceğim. Ben tek telli kullanıyorum. Onun sebebini de göstereceğim arkadaşlar. Bakın 7 ohm veriyor. Yani çok düşük bir değer 7 ohm. Hani ben sanmıyorum bu 7 ohmun altında bir değer görebileceğinizi. Arkadaşlar gösteriyorum. 100 watt'ta deneyeceğim. Telin ısınmasını görün. Bakın bastım. Hemen hemen 5 saniye sonra teller ısınmaya başladı. Üzerindeki yine dediğim gibi farklı performans teli. Ohm değeri çok düşük. 7 ohm'da 100 watt'ta hemen hemen 5 saniye sonra teller ısınmaya başladı. Ya ben böyle çok düşük ohmlarda yüksek wattlarda içmeyi sevmiyorum. Sebebi dediğim gibi pilimi çabuk bitiriyor. Likitimi bitiriyor. Ben bunu çok yüksek wattlarda içmem gerekiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yükseltiyorum. Bakın en yükseği 177 wattta. 1, 2, 3, 4. saniyede ancak ısındı. Çok düşük ohmlu. O yüzden ben bunu bu tellerle tek tel kullanacağım. Ama siz çift tel, yani şu tarz bir tel takarak ohm değeri birazcık daha yüksek tel kullanarak çift telli kullanabilirsiniz. Ben bunun ohm değerleri çok düşük olduğu için tek telli kullanacağım. Size gösterme amaçlı ben bunu çift tel telledim arkadaşlar. Biraz sıcak. Şöyle gevşetemedim. Şöyle yardım alayım. Evet arkadaşlar, çok sıkmışım. Biraz zorlandım. Şu telleme ve pamuklamayı yapalım. Ondan sonra kullanım özelliklerine geçeceğim arkadaşlar. Kullanımını anlatacağım. Nerede, nasıl, hangi şekillerde kullanacağız. İşte Zeus X'e göre veyahut likit hazneli olan bir atomizere göre artısını eksisini değerlendireceğiz şimdi hep beraber sizinle. Hem bu arada ohm değerini, tel ısınma mesafesini de böyle daha net görmüş olursunuz. Bu videoda size daha iyi anlatmış olacağımı düşünüyorum görsel olarak.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Bakın yeni coil diyor, yeni tel mi diyor. Evet diyoruz. Evet arkadaşlar, 14 ohm'a yükseldi. Bakın şimdi daha düşük wattlarda, misal 70 watt deneyelim. 1, 2, 3. saniyede ısındı. Yani böyle daha az pil harcayıp daha verimli kullanabiliyorum. Hatta ben bunu şu an 60 wattlarda bile çok rahat kullanabilirim. Ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Ohm değeri, telin önemi açısından. Şimdi hemen hızlıca pamuklayalım. Şöyle pamukumuzu çıkartalım. Dediğim gibi arkadaşlar, pamuk çok az olmayacak, çok da fazla olmayacak. Hafif tatlı, gevşek şekilde olacak. Çünkü pamuk çok sıkı yaparsanız zaten bir gün sonra likiti emdikten sonra pamuk şişiyor, genleşiyor arkadaşlar. Bu sefer çok çok sıkı oluyor. Likit emememeye başlıyor. O zaman da güzel bir tat alamıyoruz. Besleme olmuyor. O yüzden güzel bir içim olmuyor. Pamuklama dediğim gibi çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi hani zorlamadan rahat bir şekilde pamuk içinden geçiyor. Bunda pamuklamadaki özellik arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu kadar likit dolma mesafesi var. Şurada pamuğun ucunun şu dibe temas edecek şekilde olması lazım ki likit damlattığımız zaman hani likiti rahatlıkla emip tele uzatabilsin. Onu da şöyle göz kararı şu mesafeden kesiyoruz. Şöyle göz kararı göstereyim. Şöyle pamuğu içine ittiriyoruz bir sivri bir cisim yardımıyla. Önemli olan pamuğun dekin dip kısmına şuraya temas etmesi. İçine likit damlattığım zaman dibinden likiti emebilmesi. Şöyle gördünüz arkadaşlar, dibe temas ediyor.
Şimdi ıslatalım pamuğumuzu. Şöyle güzelce nemlendirelim. Pamuğumuzu güzelce ıslattık. Şöyle hava kanalını biraz kısalım. Kapağımızı kapatalım. Ve ateşlememizi yapalım. 60 Watt'ta tek telle 14 ohm'da arkadaşlar mükemmel bir likit tadı veriyor. Likitin tadını direkt alıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim kullanım kolaylığına. Ben size anlatayım. Şuna nazaran arkadaşlar tadı daha fazla alıyoruz. Sebebi arada hiçbir şey yok. Direkt pamuk, tel ve gördüğünüz gibi direkt çekiyoruz. Bu nedenle birebir likitin tadını alıyoruz. Benim sevdiğim kullanım kolaylığı hemen şeyi üst kapağı çıkartmadan da likit doldurabiliyoruz. Şöyle üstten göz kararı 10 damla 15 damla damlattığınız zaman pamuk ıslanıyor arkadaşlar. Direkt içim yapabiliyorsunuz. İkinci sevdiğim, şuna nazaran ikinci sevdiğim özelliği, misal şu likiti arkadaşlar doldurdum. 4 milim şu Zeus'un. Doldurdum. Beğenmedim. Likiti bitiremiyorum. Yarıya kadar geldim. Veyahut değiştirmek istiyorum. Bu likiti kullanmak istiyorum. İki likitin tadı birbirine karışıyor. Bunu tamamen bitirmeden. Veyahut değiştirmek istediğimde ben bunu tekrardan açıyorum. İçini boşaltıyorum. Likitim boşa gidiyor. Tekrardan telleyip pamuklayıp tekrardan toparlayıp atomizere takıp kullanmam gerekiyor şunda.
Ama bunda öyle bir problemim yok. Yani bunun avantajlarını anlatıyorum. Direkt 3 defa 4 defa işte pamuğu ıslatma şeyinize kalmış. 4 çekimde pamuk kuruyor. Bu likiti kullanmıştım. 4 defa çektim. Pamuk kullandı. Hop hemen bu likiti koyabiliyorum. İstediğim likiti deneyebiliyorum. Hani fazla bir zahmete girmeden, pamuk tel değiştirmeden. Gördüğünüz gibi bir kapağı kaldırıyorum. 3 defa 4 defa çektim. Pamuk kurudu. Bu likiti kullandım. Veyahut aynı şekilde 3 defa 4 defa çektim. Sıkıldım. Bu likiti kullandım. Yani gün içinde farklı farklı likitleri deneyebiliyorum. Tadı şuna nazaran daha iyi geliyor. Onun sebebini de anlattım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Direkt pamuk kapatıyoruz. Direkt çekiyoruz. Arada ne baca var ne bir şey var. O yüzden tat performansı daha iyi. O yüzden tat performansı daha iyi. Dezavantajına gelirsek bunu dışarıda rahatlıkla kullanamıyorum. Onun sebebi 4 çekimde likit bitiyor. Şu likiti sürekli yanımda cebimde taşımam lazım. Sürekli 10 damla 15 damla neyse damlatmam lazım. Ama bunda öyle bir sorun yok. Bunu da dolduruyoruz. Akşama kadar yetiyor bana. 4 milimlik tankıyla. Onun dışında kullanımı gayet basit. Yani ben çok memnun kaldım. Şu özelliğinden. İstediğim gibi likit değiştirebilme. Bundan sıkıldım. Bunu açısından istediğim gibi likit değiştirebilme açısından evde çok kullanışlı buluyorum ama dışarıda o kadar kullanışlı olmuyor. Sebebi bu likiti yanımda taşımam gerekiyor. Ben bunu cebimde taşımak istemiyorum arkadaşlar. Veyahut dışarıda araba kullanırken işte kapağını aç, bir yandan direksiyonu tut, bir yandan damlat, çok zor oluyor. O yüzden evde çok rahat oluyor. İkinci bir dediğim arkadaşlar, istediğim telleri kullanabiliyorum. Pamuklaması da çok basit. Yaktım pamuğu, çok çektim. Hemen kapağını açıyorum. Hemen mekanizmaya ulaşabiliyorum. Hemen şöyle bir makas yardımıyla yerinden çıkartıp hemen anında yenisini takabiliyorum. 10 saniyemi almıyor.
Demek istediklerim bu kadar. Benim görüşlerim bu kadar. Tat performansı gayet iyi. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz veya denememi istediğiniz, kafanıza takılan şeyler olursa arkadaşlar yorum kısmına yorumlardan ulaşabilirsiniz. İnanın bütün yorumları tek tek okuyup elimden geldiği kadar bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışıyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi teşekkür ederim. İyi günler.